Çok yorgunum.
Tuğçe CD'yi çalmış. Beni tehdit ediyor.
Ne?
Nasıl oldu bilmiyorum. Mertlerin evinde çantamdan çalmış.
Bak kaderimden kaçamıyorum o zaman.
Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun?
Tuğçe vermese ben verecektim zaten. Ha ben ha Tuğçe ne fark eder?
Ali, o video seni yakar. Ben masum görünüyorum.
Şimdi de benim düşünmeye başladım.
Kalk hadi, bir şeyler yapmamız lazım.
Yapacağım.
Ne yapacaksan çabuk yap.
Şimdi yatağıma gidip uyuyacağım. Çünkü hiçbir şey umurumda değil. Hadi.
Ali?
Çıkarken ışığı kapat Selin.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.